Merhabalar arkadaşlar, D iki Game kanalına hoş geldiniz. Ben Gökay. Bugün sizlerle duyuru videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, gelecek serilerden kısaca bahsetmek istiyorum. Zaten e, G T A ve P E S videosunu çekmiştim. Ee, oylama olarak görmüşsünüzdür onu. Bu da küçük bir duyuru, yani kesin gelecek serilerin duyurusu. Kesin gelecek seriler burada gördüğünüz üç tane seri arkadaşlar. yüzde yüz gelecek. Hatta bakın yani dört hafta şu, aynen dört hafta gelecek. Bir ay kesin gelecek bu bölüm. E T S ikide de dört hafta gelecek arkadaşlar. Her hafta E T S ikiden bir tane gelecek. C S G O'dan da üç tane rekabetçi çektim. C S G O'da full rekabetçi gelecek. Hani rekabetçi atacağız full. Arada sırada çok nadir yeni gelen o görevleri yaparız. Operasyon Wildfire diye bir şey geldi, onu yaparız. Ee, başka ne yaparız? Bilemiyorum, bakalım şuradan. Bet oynarız. Evet. Küçük küçük betler oynarız. Çünkü şuradaki, aha bakın Operasyon Wildfire dediğim şunun görevlerini yaparız. Şuradaki bütün küçük eşya-, eşyalarımı vereceğim ben. O şekilde yapacağız. Betlerimizi hepsinden işte bir iki tane veririz. O şekilde bet oynayacağız. Bakalım nereye kadar yükseleceğiz. O belki arada sırada gelir. Birazcık video uzun olmasını istiyorum. Ee, başka ne gelir? Ha işte oylamada hangisi seçilirse, P E S veya G T A beş seçilirse ikisinden biri gelecek yani, veya ikisi de gelmeyecek. Sizin kararınıza bağlı. Hatta şunu da bir atalım. Şunu da atalım. Gerek kalmadı bunlara. Atamadık. Ee, onlar gelecek. Euro Truck Simulator Multiplayer gelecek. Ve belki de skill gelir. Arada çok sırada giriyor. Arada sırada giriyorum. Gelebilir, gelmeyebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağ üst köşedeki reklamlara tıklarsanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.